Benim o çadırda getirelim abi. Burak siz şuraya şey yapın. O çadır getirelim. Mavi çadır.
Şehit Tunç'un askere gittikten sonra Samsun'un Acemi Birliği'ndeyken sosyal medya hesabında annesi Samiye Tunç için yazdıkları ve annesine olan özlemini dile getirdiği yazısını gören duygulandırdı. Şehit Tunç 28 Ağustos'ta duygularını annesine şöyle dökmüştü. Ben asker oldum annem. Hani akşam yemeğini beğenmeyen oğlum bugün ne bulursa yer oldu. Sabah yatağından olduğu gibi çıkıp giden oğlum bugün yatağını 5 dakikada jilet gibi yapar oldu. Gömleğinin üstündeki en ufak çizgiye bile kızan oğlum bugün ter kokan kamuflajı 3 dakikada giyer oldu. Hani o ayakkabı aldığında mırın kırın eden oğlum bugün 5 kilo botun içinde ayakları şişer oldu. Evden çıkıp giderken gitme dediğin oğlum bugün evde bir dakika olabilmek için neler vermez oldu. Hani bir şey yap deyince of anne diye cevap veren oğlum bugün sesinin bir damlasına içten içe susar oldu. Sabah yatağında hadi oğlum kalk öğlen oldu dediğin oğlum bugün güneş daha doğmadan şafak sökmeden kalkar oldu. Dedim ya anne bak oğlum asker oldu. Bugün Anneler Günü, Mayıs'ın 14'ü. 4 şehit verdik, üzeri ay yıldızla örtüldü. Şehit annesi olmak onlara en büyük ödüldü. Hediyeleri annelere tabutlarda götürüldü. Bu hediyeyi size gönderen Allah'tır. Cennet ayağınızın altında anahtarı evladınızdır. Evladınızın yeri peygamberler yanıdır. Kefeni ise rengini alan ay yıldızlı bayraktır.
Annesi evladından hediye beklerken, evladı annesine hediye edilirken, gözlerinden damla damla yaş dökülürken, hediyeler omuzda, tekbirler getirildi arş-ı inleten. Şehit annesi olmak her Türk annesinin hayali. Sen merak etme, evladının mekanı cennet bahçesi. Şehitler ölmez, onlar yaşar ama zordur görmesi. İnşallah bu son hediye olur. Gelmez artık gerisi. Ne mutlu Türk'üm diyene.